Merhaba. 7. sınıf 1. dönem 1. yazılı sorularının çözümleriyle birlikteyiz. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıda uzay kirliliğinin azaltılması amacıyla geliştirilen bir teknolojinin anlatıldığı haber metni verilmiştir diyor. Astronomi haber diye bir başlığı var. Dünya yörüngesindeki çöplerin temizlenmesi amacıyla geliştirilen bir manyetik hurda toplayıcı roket ile uzaya fırlatıldı. Alüminyum ve çelik halatlardan oluşan yaklaşık 700 metre uzunluğundaki hurda toplayıcı, uzaydaki metal atıkları yavaşlatarak dünya yörüngesinden çıkarmayı hedefliyor. Bu sayede metal atıkların hurda toplayıcı aracılığıyla atmosfere itilerek bertaraf edilmesi ya da yok edilmesi amaçlanıyor denilmiş. Haber metnini dikkate alarak aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor ilk sorumuz. A. Manyetik hurda toplayıcı tarafından uzayda temizlenmesi istenen malzemelerden iki tanesinin adlarını aşağıya yazınız diyor. Yani uzay kirliliğine neden olan malzemeler burada sorulmuş aslında. Buraya işlevini yitirmiş yapay uydular, uzay roketlerinin yakıt tankları, uzay araçlarının çeşitli atıkları yazılabilir. B. Herhangi bir önlem alınmadığı takdirde uzay kirliliğinin ileride yol açabileceği sonuçlardan iki tanesini aşağıya yazınız denilmiş. Burada da uzay kirliliğinin neden olabileceği sonuçlar olarak yapay uyduların uzaya gönderilen yapay uyduların görevini yapamaması, atıkların atmosfere girerek yeryüzüne düşmesi vesaire gibi şeyler yazabiliriz. Uzayda yer alan ve manyetik hurda toplayıcının toplama hedeflerinin arasında olmayan bir gök cismi yazınız diyor. Buraya meteor, göktaşı, şöyle parantez yapalım hatta, uydu, doğal uydu, gezegenler ya da görevini sürdüren Uydular, yani yapay uydular vesaire yazılabilir. İlk sorumuz bu şekilde tamamlandı. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıda bazı kavramlar, bilgiler verilmiş diyor. Verilen kavramlarla bilgiler eşleştirildiğinde bir kavram açıkta kalmaktadır diyor. Yani şu kavramlardan bir tanesi açıkta kalıyor. Aşağıya açıkta kalan kavramla ilgili 3 adet bilgi yazınız denilmiş. Burada öncelikle bir eşleştirmemizi yapacak olursak, büyük kütleli ve yıldızların enerjilerini tamamen büyük kütleli yıldızların enerjilerini tamamen yitirmesiyle meydana gelir denilmiş. Burada büyük kütleli yıldızların enerjilerini tamamen yitirmesiyle kara deliklerin oluşabileceğini söyleyebiliriz. Yani burada kara delik elendi. Sıcak gaz ve toz bulutlarının oluşturduğu küme, bu bulutsu. Bu da elendi. Duruşları bazı varlıklara benzetilen yıldız gruplarına da takım yıldız dedik. Yine takım yıldız da elendi. Burada açıkta kalan kavram yıldız kavramı. Yıldız kavramı ile ilgili 3 tane bilgi istiyor bizden. Burada ısı ve ışık kaynağıdır yazabiliriz yıldızlar için. Yine aynı şekilde belirli bir ömürleri vardır. Yani canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler diyebiliriz bir noktadan sonra. Büyük ve küçük kütleli olmak üzere iki örnekleri vardır diyebiliriz. Büyük ve küçük kütleli olabilirler diyebiliriz. İşte dünyadan bakıldığında nokta kadar görülürler vesaire, bunlar da eklenebilir. Yine güneşin de bir yıldız olduğu bilgisinden yola çıkarak da bazı bilgiler yazılabilir. Örneğin işte güneşin özelliklerini 5. sınıftan hatırlıyoruz. Hidrojen ve helyum gazlarından oluşur. Yıldızların tamamı da böyle olduğu için bunu da buraya ekleyebiliriz. Diğer soru. Uzay teleskobu, uzaydaki gezegenleri, galaksileri ve diğer astronomik cisimleri gözlemlemek için uzaya yerleştirilen teleskoptur denilmiş. James Webb Uzay Teleskobu ile ilgili bir metin verilmiş burada. 2021 yılında uzaydaki görevine başlayan James Webb Uzay Teleskobu 1990 yılında gönderilen ve günümüzde işlevini yitirmiş olan Hubble'dan 100 kat daha güçlüdür diyor. Webb teleskobu Hubble'ın göremediklerini görerek evren hakkında hayranlık uyandıran yeni bir bakış açısı sağlamaktadır denilmiş. Burada görseline de yer verilmiş. Yukarıda James Webb Uzay Teleskobu ile ilgili verilenlerden yola çıkararak aşağıdaki evet hayır etkinliğini doldurmamız isteniyor. Şimdi Sorular var. İlk uzay teleskobu mudur diyor ama burada Hubble'ın daha önce gönderildiğine dair bilgi var. 90 yılında gönderildiğine dair bilgi var. Dolayısıyla ilk uzay teleskobu mudur sorusuna hayır diyeceğiz. Gök biliminin gelişmesine katkı sağlar mı? Evet, burada evren hakkında hayranlık uyandıran yeni bilgilerin, yeni bir bakış açısının sağlanacağını söylemiştik. Dolayısıyla evet diyeceğiz buna. Teknolojik açıdan Hubble'dan üstün müdür diyor. Evet, Hubble'dan 100 kat daha güçlüdür denilmiş teknolojisi. Dolayısıyla buna da evet diyeceğiz. Gözlemleri sırasında atmosfer koşullarından etkilenir mi diyor. Uzay teleskopları yörüngeye yerleştirilir ve atmosfer koşullarından etkilenmez. Dolayısıyla buna hayır diyeceğiz. Dördüncü sorumuz ikinci ünitemizden gelmiş. Aşağıda verilen hücre modellerinde geometrik şekiller organelleri temsil etmektedir diyor. Verilen modelleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. A. Verilen modellerden hangisinin bitki, hangisinin hayvan hücresini temsil ettiğini gerekçesiyle birlikte aşağıya yazınız denilmiş. Burada birinci modelin daha yuvarlak bir şekle sahip olduğunu, ikinci modelin ise köşeli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla birinci modele bir hayvan hücresi, ikinci modele de bir bitki hücresi diyebiliriz. Gerekçesini de şöyle ifade edeceğiz. Birinci model hayvan hücresi, ikinci model bir bitki hücresi. Gerekçesi bitki hücreleri hücre duvarı bulundurduğu için köşelidir. Köşeli bir yapıya sahiptir diyebiliriz. B sorusuna geçelim. Modellerdeki sembollerin temsil edebileceği organelleri her sembol için bir tane olmak üzere görevleriyle birlikte aşağıya yazınız demişiz. Burada ortak organeller görüyoruz. Örneğin daire, üçgen, kare ve dikdörtgen ortak organeller. Farklı olan organellere baktığımızda hayvan hücresinde yıldız, bitki hücresinde de altıgen yapıyla temsil edilmiş bir organel görüyoruz. Dolayısıyla ortaklarla başlayacak olursak farklı olanları en altta yıldız ve altıgen şeklinde ifade edelim. Diğerlerine önce bir bakalım. Daire, ribozom, protein sentezi diyebiliriz.
Sonrasında üçgen, mitokondri, enerji üretimi diyebiliriz. Bir diğer organel kare. Karenin de yine ortak organellerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Endoplazmik retikulum, ER şeklinde kısaltıp bunu madde taşınması diyebiliriz buna da. Hücre içinde madde iletimi taşınması diyebiliriz. Bir tane dikdörtgenimiz kaldı. En altta o da ortak olarak karşımıza çıktı. Buna da Golgi, salgı üretimi ve paketleme diyebiliriz. Burada sembollerin temsil ettiği organeller farklılık gösterebilir tabii ki. Biz burada daireye ribozom dedik ancak siz üçgene ribozom veya kareye ribozom şeklinde ifade edebilirsiniz. Yıldız hayvan hücresinde bulunup bitki hücresinde bulunmayan bir organelde. Dolayısıyla buna sentrozom diyebiliriz. Hücre bölünmesinde görev alır. İğ ipliklerini oluşturduğunu biliyoruz sentrozomların. Hücre bölünmesinde görev alır. Bir burada yıldız için alternatifimiz daha olabilir. Buna da lizozom şeklinde ifade edebiliriz. Buna da hücre içi sindirim diyebiliriz görevine. Bu ikisi hayvan hücresinde bulunup bitki hücresinde bulunmayan organeller. Altıgene geldiğimizde ise bitkide bulunup hayvanda bulunmayan bir organel burada karşımıza çıkıyor. Buna kloroplast deyip görevine de besin ve oksijen üretimi yazabiliriz. Kloroplast organeli besin ve oksijen üretiminden sorumlu olan organeldir. Ya da buraya fotosentez yapar şeklinde bir ifade de kullanabiliriz. Diğer soru C. Hücre içi enerji üretiminden görevli olan organelin ismini ve insanda hangi yapılarda sayıca fazla bulunabileceğini gerekçesiyle aşağıdaki boşluğa yazınız diyor. Burada organelimiz mitokondridir. Enerji üretiminden sorumlu olan organel. Fazla bulunmasını beklediğimiz yapılar kaslar diyebiliriz. Çünkü bunlar enerji gereksinimi fazla olan yapılardır. Bu yüzden buralarda daha fazla mitokondri bekleriz. Bitkilerde özellikle yapraklarda bol miktarda bulunan ve yeşil renk veren organelin ismini ve görevini boşluğa yazınız diyor. Biz bunu burada şurada zaten ifade etmiştik. Bunun aynısını buraya yazabiliriz. Organelimiz kloroplast. Görevi de burada bahsettiğimiz kısımdır. Şöyle söyleyebiliriz. Beşinci soru mitoz evreleriyle ilgili bir soru burada karşımıza çıkıyor. Bu evrelerin gerçekleşme sıralarını evre görsellerinin altında yazan harfleri kullanarak <clears throat> aşağıdaki boşluğa yazınız diyor. Burada evreler karışık olarak verilmiş görseller. İlk evre O, henüz mitoz yeni başlıyor diyebiliriz bu O evresinde. Sonraki evre kromozomların oluşturduğu hücre çekirdeğinin kaybolduğu, kromozomların sitoplazmanın içerisinde serbest halde bulunduğu L evresidir diyebiliriz. Sonrasında kromozomların hücrenin ortasına dizildiği evre, yani K evresi diyebiliriz. Ekvatoral düzleme. Sonra kromatin ipliklerinin yani kromatitlerin birbirinden ayrıldığı, eş DNA parçalarının birbirinden ayrıldığı evre olan N evresini söyleyebiliriz ve sonrasında da en sonunda da <coughs> hayvan hücresi olduğu için sitoplazmanın boğumlanarak ayrıldığı evre, yani M evresini söyleyebiliriz. Sıralamamız O, L, K, N ve M şeklinde olacaktır. N evresinde İ ipliklerinin yardımıyla birbirinden ayrılarak hücrenin kutuplarına çekilen yapıların adlarını aşağıdaki boşluğa yazınız diyor. N evresinde çekilen, hücrenin kutuplarına doğru çekilen yapılar kromatitler ya da eş DNA parçaları şeklinde ifade edebiliriz. Bir kromozom iki kromatitten oluşuyordu. Şuradaki kromozomu ele alırsak bunların iki tane kromatit olduğunu ya da iki eş DNA parçası olacağını söyleyebiliriz. Olduğunu söyleyebiliriz. C. M evresinin bitki hücresinde nasıl gerçekleştiğini aşağıdaki boşluğa şekil çizerek açıklayınız demişiz. Burada bahsedilen evre hücrenin boğumlanarak sitoplazma bölünmesinin gerçekleştiği evre. Bitki hücresinde bu şu şekilde gerçekleşiyordu. Çok basit bir çizim bizim işimizi görecekti burada. Çekirdekler, içerisinde DNA'lar şu şekilde ve araya bir tane şöyle bir çizgi atıp buraya Ara lamel ya da orta lamel şeklinde ifade edip bunu bu şekilde çizebilirdik arkadaşlar. D'ye bakalım. Kromozomların mikroskopta en net görüldüğü evre. Burada kromozomların mikroskopta en net görüldüğü evre K evresidir. Çünkü hücrenin ortasına ya da ekvatoral düzleme kromozomlar dizilmişti. Dolayısıyla buna K evresi dememiz gerekiyordu. E'ye bakalım. Mitoz sonunda yeni oluşan hücrelerin kalıtsal olarak birbirinin aynısı olmasını sağlayan olayın ismini ve mitozun yukarıdaki harflerle belirtilen evrelerden hangisinde gerçekleştiğini boşluğa yazınız diyor. Bahsedilen evre hazırlık evresidir. Hatırlarsanız mitozu 3 temel evreye ayırabiliyorduk. Hazırlık, çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi şeklinde ve bu evre buradan o görseliyle gösterilen evredir diyebiliriz. Çünkü burada hücre büyüyor, gelişiyor ve bölünmeye hazırlanıyor diyebiliriz. Sorularımız bu kadardı. Bundan sonra 7. sınıflarla daha aktif olarak yeni soru çözümlerinde karşı karşıya geleceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.